Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün muhteşem bir ponçik yapıyoruz. Ponçikleri çok severim ve çileklisini yapıyoruz. Harika böyle yumuşacık bir hamur, üzerinde çok güzel bir sos ve onun üzerinde bir çilek sos, akışkan bir sos. Hii, Allah'ım o kadar güzel ki. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu eşsiz lezzetle size hemen tanıştırmak istiyorum.
Öncelikle o pamuk hamurundan başlıyorum. on gram yani bir küp yaş mayanın üçte biri kadar mayayı şöyle elimle ufalıyorum. Üzerine de yüz elli mililitre yani bir su bardağından şöyle bir iki parmak eksik ılık süt ilave ediyorum. üç yemek kaşığı şeker ama silme yemek kaşığı, öyle tepeleme yemek kaşığı değil. Şöyle güzelce karıştıralım. Bir tane yumurta, elli gram oda sıcaklığında tereyağı ilave ediyorum. üç yüz gram un, yani yaklaşık iki buçuk üç su bardağı kadar da un. Bir paket vanilya, bir çimdik de tuz. Şimdi yumuşacık bir hamur kıvamına gelene kadar yoğuruyorum. İşte harika, yumuşacık, çok esnek ve hafif de yapışkan bir hamur oldu. Şimdi koyacağım kabı biraz yağlıyorum yapışmaması için. Şöyle her tarafını yağlayacağım. Üzerini de kapatıp bir saat, yani en az bir saat mayalanmaya bırakacağım. Şimdi çilek sosunu yapacağım. Hazır çilek reçeli de kullanabilirsiniz. Bir kase çileğe üç yemek kaşığı tepeleme yemek kaşığı şeker koyuyorum ve bir yemek kaşığı da limon ilave ediyorum ve şeker eriyene, çilekler de biraz pişene kadar ocakta kısık ateşte pişiriyorum. İşte çilekler pişti. Şimdi bu aşamada el blenderı ile püre haline getiriyorum. Püre haline geldi. Şimdi kıvam verebilmek için bir tatlı kaşığı buğday nişastasını çeyrek çay bardağı oda sıcaklığındaki suda çözdürüyorum şöyle. İyice topaklanmaması için karıştırıyorum. Ve nişastayı püreme ilave ediyorum. dört beş dakika daha kısık ateşte pişiriyorum. Daha böyle jölemsi bir hava olacak. Böyle jel gibi olacak. Bir taraftan da peynir kreması yapacağız. Bu da çok güzel. iki yüz gram labne peynire iki yemek kaşığı şeker, bir pakette vanilya koyuyorum. Vanilya, taze vanilya ya da vanilya esansı daha da güzel olur. Şimdi güzelce karıştırıyorum şöyle. Şimdi bir saat beklemiş hamurumu alıyorum. Çok güzel görünüyor. Bakın ne kadar yapışkan ve ne kadar esnek. Şöyle hafif katlıyorum. Hem fazla mayasını alıyorum.
Ve daha böyle ponçik ponçik olmasını sağlıyorum. Şimdi şöyle elimle uzatacağım. Tam sekiz eşit parçaya böleceğim. Her parçayı şöyle alta doğru katlıyorum. Ve şöyle elimle sıkıştırıyorum ve yuvarlıyorum. Her bir bezeyi pişirme kağıdı serdiğim tepsime yerleştiriyorum ve yirmi dakikada tepside mayalanmasını bekliyorum. yirmi dakikada tepside mayalandıktan sonra şimdi ortalarını açacağım. Şöyle bir bardağın altını unluyorum. Daha büyük bir bardak seçerseniz çok daha güzel olur aslında. Şöyle iyice büyütüyorum. Çünkü ne kadar büyük olursa iç malzemesi o kadar bol olur. Şöyle elimle de hafifçe bastırıyorum. İyice çukur olsun ki o hazırladığımız peynir sosunu ve üzerine de güzel çilek jölesini alsın. Bol bol şöyle koyuyorum. Her birine. Ve çilek sosumuzdan da koyuyorum. Bunlar böyle pişecekler. Of, hamurun içerisinde muhteşem akışkan oluyorlar. Süper. Ve kenarlarına yumurta sarısı sürüyorum. Şöyle altın rengi olsun. Ve yüz doksan derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık yirmi dakika pişecek. Çilekli ponçiklerim pişti ve ılındı. Yani soğuttum birazcık. Çünkü üzerine şöyle güzelce pudra şekeri serpeceğim. Bakar mısınız? Çok güzel görünmüyorlar mı? Yemek için sabırsızlanıyorum gerçekten. Şöyle size göstermek istiyorum. İsterseniz üzerine ekstra çilek parçaları da koyabilirsiniz. Şöyle. Ve şimdi tam ortadan kesmek istiyorum size dokusunu ve içini göstermek için. Bakar mısınız? Pamuk gibi. Gerçekten tam ponçik bu. Şuraya bakın, yumuşacık. Çilek sosu nasıl akıyor. O peynir kreması muhteşem. Yani ağzınızdaki lezzet patlamasını düşünün.
Bu lezzeti mutlaka siz de yapın, tadın ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonu yanında bir tane küçük zil butonu var. İşte onunla tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek, bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.